Şimdi top of climb'a geldik. Manifoldumuzu yirmi civarına çekip uçağımızı düz uçuşa geçiriyoruz. R P M'imizi iki bin üç yüz R P M, iki bin üç yüz R P M'in altına alıyoruz. R P M lever ile gördüğünüz gibi harika bir manzara. İyi ki seyir sefere çıkmışız. Sonra kumandalar bende. Sonra navlogumuza top of climb'a geliş saatimizi, daha doğrusu haritada olduğumuz yere, olduğumuz noktaya geliş saatimizi dolduruyoruz. Şimdi bundan önce haritada hangi kontrol noktasına gideceksek, şu andan itibaren hangi kontrol noktasına gidebiliriz haritada? Haritayı açalım. Haritaya kontrol noktamıza gitmemiz gereken başı hesapladığımızda yeni başımızı giriyoruz. Düzeltelim başımızı. Hesapladık. Evet. Evet. Ama Hacılar kaç derece? Yerimiz değişti, kontrol noktamız. Evet. Ve hemen hesabımızı muhtemel döneceğimiz noktaya doğru dönüp kronometreyi çalıştırıp evet. Ve yeni başımızı hesaplayacağız. En alt satırı kullanabiliriz V F R log'da. Hemen nereden? Göl üzeri Hacılar kontrol noktası. True course'umuz, true heading'imiz, rüzgar bilgimiz. Flight Computer yardımıyla hesaplayıp yeni başımıza döndük ve yeni başımızda uçuyoruz. İstikametimiz Hacılar. Kronometre hesapladık. Hacılara kaç dakikada varacağız?